Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Felsefeyi konuşuyoruz. Soru sormanın anlamını, sorunun bir insanı nereden nereye getirebileceği üzerine aslında sorularla dolu bir program yapıyoruz. Böylesine gerçekten emeğini ve daha doğrusu kariyerini soru sormak üzerine harcamış, adamış bir uzmanın karşısında olup da güzel soruları bulmak benim için çok efor gerektiren bir iş oluyor. Ne olur kabul edin. E, Doktor Özge, Özge Özdemir bizle beraber.
Hı hı.
Şimdi hani hakikaten geriliyorum biraz. En doğru soruyu ben soracağım <laughs> diye. Nasıl yıllardır bu iş yapıyorum, bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum. Öğretmen eğitimleri demiştik. Yani daha doğrusu öğretmen değil sadece, uygulayıcı eğitimleri diye bahsetmiştik birinci yarının sonunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradan devam edelim. Gerçekten bu işi yapmak isteyen, çocuklara bu anlamda dokunmak isteyen öğretmen, aile, veli, her kimse bunların eğitim alması gerektiği konusunda seninle hemfikirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat bu eğitimler eriş, erişilebilir eğitimler mi? Nerelerden almaları gerekiyor?
Hı hı.
Nasıl en doğru insanı buluruz?
Evet. Ee, bu eğitim konusu biliyorsunuz sertifikasyon süreçleri ülkemizde çok değişik ilerliyor. O hep bir müşkül bir konu olarak gündemde. Yine de e, orada kurumsal açıdan e, bildiğimiz, güvendiğimiz yapıların olmasını ben önemsiyorum. E, bizim yürüttüğümüz program işte dedim ya yaklaşık olarak beş altı sene olacak Boğaziçi Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'yle yürütüyoruz.
Evet.
Ben her zaman eğitimlerde tek bir kişinin hani star olması gibi bir şeydense onun bir takım çalışması olduğunu düşünüyorum. Ne bileyim on tane de akademisyen mesela bizimle birlikte programın içerisinde yer alıyor. Çünkü çocuklar için felsefe dediğimizde bu işin bir çocuk nedir sorusu var. Felsefe deyince onun bir dolu alt disiplini var. İşte epistemoloji, ontoloji, mantık gibi böyle. O alanlardan minik minik de olsa derslerin olması. Hikaye burada çok ana unsurlardan bir tanesi, uyaran olarak kullandığımız hikaye üzerine bir dersin olması. Yine bir topluluk çalışması, orada kolaylaştırıcıyla topluluk arasındaki ilişki, yani kısacası iletişim aslında.
İletişim.
Doğru iletişim. Yani orada kolaylaştırıcı da çünkü onun da kırılganlığının gözüktüğü bir alan orası. Yani onun da, yani onlarla birlikte aslında bir anlamda soruşturmaya katılıyor. Oradan gelen cevaplarla aa dediği yerler oluyor. O yüzden bütün bunların içinde olduğu bir e, program hazırladık. O yüzden kurumların altında oluyor olması en az şeyi biraz daha güvenilir kılıyor diye düşünüyorum ben. Okullara burada sorumluluk düşüyor. Yani özellikle bunu tabii ki özel okullar için söyleyeceğim. Çünkü kaynakları olan ve eğitim alan kurumlar daha çok onlar. Orada da işte daha seçici bir şekilde ve biraz da şeye de dikkat etmek lazım. Yani işte bir yaz döneminde bir program aldık ve biz bu işi tamamladıktan ziyade biraz daha takip süreciyle Yani çağın ruhu çok hızlı ama daha yavaş olsak aslında hepimiz için bir şey daha sindire sindire gidecek gibi de geliyor bana. Böyle.
Sindirmek için de zamana ihtiyacı var bu işin, değil mi?
Zamana ihtiyaç var ya yani.
Yani bir, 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 bir tur yaptın şöyle bir, mesela ben onu şeyden fark ediyorum yine dediğim gibi seninle yaptığımız o dersten sonra gerçekten günlerce hatta aylarca kafamda kaldı, pek çok şeyde de geri çağrıldı.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet. Hı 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 hı.
Yani pek çok olay yaşadım ve o anıyı geri çağırıp üzerine düşünme fırsatı oldu.
Evet, evet.
Dolayısıyla sanıyorum işin doğası da zamana ihtiyaç duyuyor.
Evet, evet. Evet yani şey o, o kişinin felsefi düşünmeye alışması gibi bir çıraklık dönemi gibi düşünelim orayı hani.
Uzun çalışılması gereken bir şey. Peki.
Biraz böyle yapa yapa, taklit ede ede, işte ders planlarını takip ede ede yapacak ama bir ara şey yani kendi gerçek sesini buluyorsun. Her işte böyle değil mi işte hani önce böyle nota basarsın falan filan ama derken yavaş yavaş çalmaya başlarsın. Derken hatta unutursun bile.
Evet.
Hani o bir şey öğrenme süreci. E burada da felsefe yapmayı öğreniyorsun. Yaptırmak değil yani sen de yapmayı öğreniyorsun. O yüzden biraz zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ee, bir çıraklık döneminden geçmek gerekiyor. O yüzden öğretmenlere de çok yüklenmeye gerek yok aslında. Onlara da biraz zaman tanımak lazım. Buna eğilimi olan insanlar var, var bir de. Böyle düşünmeye daha yatkın olan insanlar var. Ee, özellikle onların bu işleri yürütmesi daha da etkili olacaktır diye düşünüyorum.
Okulun ikliminin içinde olması ve okul hayatı boyunca süre gelmesi gereken bir şey gibi algılıyorum.
Hı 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 hı. Evet evet yani aynen dersin içine yedirilmeli yani. Ayrı bir ders olarak da uygulanabilir ama aha, aha.
Ya da kulüp etkinliği olarak da yapıyor okullar bazen bunları.
Evet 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 evet. Ben şimdi mesela so- bir ders planları yazdık işte arkadaşımla birlikte. Orada yaptığımız şey e, sosyal bilgiler ve hayat bilgisi derslerinin işte kazanımları ilişkilendirerek yazdık mesela. Ne bileyim e, teknoloji ünitesi hani orada bir tartışmayla onu açmak gibi. E, ben ve diğerleri miydi neydi?
Evet, kim?
<laughs> Ünite adını unuttum.
Ki, kimiz, kendimiz, biz, aileyiz.
Ee, Ben biz kimiz, ben kimim falan gibi işte.
Ha.
Mesela orada ben sorusu başlı başına bir soru zaten yani hani.
Tam da zaten senin konun yani o zaman.
Onun evet evet. Onu böyle daha büyük bir tartışmayla açtığında en azından merak uyanıyor. Sonraki şeylerde e, konuya girmek ve daha iyi anlamak açısından kolaylaştırıcı. Ama çok bilgi temelli ve sınav temelli bir okulsanız da tabii çok da hoşunuza gitmeyebilir böyle bir şey bir yandan.
Biraz yavaş ve ağır ve düşünerek gidilmesi gereken bir şey diye.
Hani evet yani evet evet evet.
Ama bence ne olursa olsun bugün mevcut sınav sistemine baktığınız zaman zaten soran sorgulayan bir sınava döndüğü için artık hani K P S S'ye kadar bu böyle.
Hı hı hı. Aha. Hı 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 hı.
Sadece temel sınavlardan bahsetmiyorum.
Hı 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 hı.
En küçük sınavlar bile yöntem değiştirip bugün İngilizce sınavları, dil sınavlarında bile daha anlam ve kavram üzerine gidildiğine göre bence bundan vazgeçmemesi gerekiyor hiçbir okulun.
Doğru. Hı hı. Evet, şu anda öyle bir eğilim var zaten değil mi dünyada yani daha sorgulayıcı bir şeye doğru. Bu da onu destekleyen yöntemlerden bir tanesi. Yani tek ve nihai yöntem değil. Bir sürü e, eğitimde modeller ve yöntemler geliştiriliyor.
Bir şeyi söylemek istiyordum. Hani bizim en, en uzun vade, yani uzun vadeli bir çalışma yapıp orada felsefi düşünmeye geçişi sağlamak. E, birinci kazanımımız bu aslında. Çocuğunu yapa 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 böyle bir şeyi sağından solundan detaylı bir şekilde kurcalayıp işte e, önermelerini ortaya atıp o yani işte akıl yürütme yapabilmesi. Yani bu önermelerden bu sonuca varıyorum şeklindeki akıl yürütme zincirini yapabilmesi. En büyük arzumuz bu. Ama bunu yaparken tabii ki her derste bir felsefi içerik de gündeme geliyor. İşte özgürlük üzerine düşünmüş oluyor mesela deminki örnekte. Ya da işte yardımseverlik üzerine düşünmüş oluyor. Bu da bir kazanım. Bir de bazen şu da oluyor, bir, bir, biraz da içgörü sağlayan, hani insanın kendine bakışına da yardımcı olabiliyor çalışma. Ama onlar dediğim gibi daha böyle ikincil kazanımlar. En temelde istediğimiz şey iyi akıl yürütme, iyi düşünme, iyi değerlendirme becerisinin gelişmesi. E, sınav sistemi de bu sorgulayıcı sisteme doğru gidiyorsa aslında oraya da katkı sağlayan bir tarafı var bence.
Peki bu arada hani gerçekten bu anlattıklarım böyle sen anlatırken kolay gibi geliyor ama bir anne ya da bir öğretmen olarak hadi bana bir konu ve ben bu konu üzerinden aslında bu temel başlık üzerinden yürüyeyim, biraz da deneyimlemeye başlayayım desem diyenler için e, hayat biraz daha zor.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı hı. Hı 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 hı.
İlk başta sen yardımcı olmaya çalışıyorsun alana da, çocuklara da, annelere de, öğretmenlere de bildiklerini paylaşmak e, Özge'yi Özge yapıyor her <laughs> zamanki gibi.
Hı hı.
Çok kıymet verdiğim kitaplar çıkardın. Kıymet verdim derken niye kıymet verdim?
Hı hı.
Kızım okudu, ben okudum ve kızımla beraber okudum.
Evet.
Ve gerçekten söylüyorum, buradan bütün izleyicilerim de e, gönül rahatlığıyla buna inanabilirler.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçekten fark yarattık. Anne ve kız ilişkimizde bile, merak ilişkimizde bile çok fark yarattı.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hemen şöyle isimlerini okuyayım çünkü isimleri aslında e, soru.
Hı hı. Evet.
Kendisi soru ve aslında hangi alanda senin ne e, konuda yardım ettiğini de bize gösteriyor.
Evet. Hı hı.
Mesela efendim bir tanesi kaygıdan kaçılır mı diye bir başlık.
Hı hı.
E, arkasında açıklaması da var. Dört tane serinin bir, birincisi, bir tanesi, birincisi demeyeyim.
Hı hı.
E, yine kavga çare olur mu? Mesela bu son derece Ela'nın hoşuna giden e, başlıklardan bir tanesi oldu.
Evet. Değil mi?
Anne kavga çare değildir ama yani hani o kullanmaz mıyız ya?
Hı.
Hep biz kavga ediyoruz.
Aha.
Çok güzel kazanımları oldu. Yani bizim kendi aramızda tartışmamıza fırsat verdi.
Hı hı.
Yine Olympus Dağı ile ilgili bir hikayenin ürünü.
Hı hı. Hı hı.
En iyisini yapmak mümkün mü? Burada da işte bir parça aslında mükemmelliyetçiliği tartışıyoruz, buluyoruz.
Hı hı.
Çünkü hep iyi olmak istiyoruz. Çocuklarımızın da hep iyi olmasını istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi iyi olmalarını istediğimiz bu çocuklarla en iyisini yapmak mümkün mü? Aslında yapmamak da mümkün mü de tartışan bir kitap ve öfkelenmemek elde mi?
<laughs>
Bu da bence bu çağın en önemli sorularından bir tanesi.
Evet.
Son kertede gördüm bunu. Çok hoşuma gitti. Çünkü ben bu alanda bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Niye öfkeleniyoruz? Nedir bu? Hani Bu şemsiye başlığın üzerine çalışmak gerekiyordu diye düşünmüştüm. Burada da sen böyle bir kitap çıkarınca açıkçası çok mutlu oldum.
Hı hı.
Şimdi ekranlarımıza da tek tek yansıyor kitapların kapakları ve başlıkları.
Hı hı. Sen daha o öfkelenmemeyi okumadın. Onun üzerine bir şeyler söyleyeyim sana.
Haydi lütfen söyle bakalım.
Ha. <laughs> O işte Red House yayınlarıyla başladığımız bir felsefe serisi çocuklar için yazılmış. Ama ben onların hepsini çocuklarla çalışıyorum önce.
Evet.
Bu dört kitap şeydi, ben o, o dönem ilişkiler felsefesi üzerine çok düşünüyordum. Ee, orada gece tanrıçası Nyx'in böyle bizim o karanlık tarafımızı simgeleyen çocukları vardı. Dört tane. İşte bir tanesi her şeyi eleştiriyor, bir tanesi kavga çıkarıyor, öbürü öfke, öbürü de kaygı yaratıyor falan. Sonra işte o mitolojideki minik minik hikayelerini alıp sınıfta anlatıyorum. Çocuklardan gelen datayı aslında bir anlamda işte temelde böyle üç dört argüman çıkıyor. İşte böyle bir dört beş sınıfta deniyor olsam bayağı bir şey toplanıyor önünde.
Evet.
Sonra eve, ama beni böyle mesela öfke hepimizin sorunu olan bir şey. Ve yazarken de bana çok iyi geldi mesela. Aa ne güzel falan diye. Çünkü çok benzer, o bana iyi geldi bak ne.
Kendine iyi gelsin diye mi yazdın sen şimdi? <laughs>
Çünkü bizimle aynı dinamikler çalışıyor orada da. Onu o kadar yalın bir şekilde duymak ve argümanları görmek çok güzeldi. Diyelim ki işte nasıl kızgın oluyoruz mesela, ne kızdırıyor bizi? İşte argümanlardan bir tanesi haksızlığa uğradığımda. Mesela nasıl haksızlığa uğramak? Örnek verebilir misin buna? İşte e, iyi bir şey yapıyorum mesela ama karşılığı verilmiyor. Mesela bu haksızlığa uğramanın bir görüntüsü. Sonra diğer çocuklardan bir şey diyor. Ben kötü bir şey yapmıyorum ama bana kızılıyor. Ya aslında iki görüntü.
Bu da tam tersi, evet, ikinci görüntü.
Yani bir tanesi hakkını alamıyorsun, bir tanesi hak etmediğinle karşılaşıyorsun yani gibi. Haksızlığa uğramanın mesela iki görüntüsü açılıyor önünde. Mesela onlar beni çok etkiledi ve bunları hep onlar buldular. Yani aslında onlar bana yardımcı oldu. Aa, aa falan diye bende uyandı sorular. Sonra bir tanesi şey diyor işte engellendiğimde mesela öfkelenirim. Nasıl bir şey? İşte o filmi seyretmek istiyorum, izin vermiyorlar. Tamam. Sonra bir çocuk mesela şey diyor, engelleyemediğimde, hani engellenmek değil de işte yapma diyorum, yapma diyorum, yapmaya devam ediyor.
Ha. Ya birisini engelleyemediğinde. Her şeyin ikinci tarafı var aslında.
Aa. Değil mi? Aslında mesela engellenme konusu da mesela iki çerçeve çıktı gibi böyle bir sürü çok güzel argüman çıktı ve çok iyi örnekler çıktı. O yüzden çok severek yazdım onu. Çok da güzel geri dönüş alıyorum çocuklardan. Çok mutlu oluyorum yani.
Önce ikisi çıktı, sonra diğer ikisi bana şu hissi yaratıyor.
Evet, evet, evet.
Bir ikisi daha hazır mı, geliyor mu?
Aa, şimdi e, yenilerini yazmaya başladım.
Ne oldu?
E, yine bir dörtlü seri, dörtlü devam etsin istiyorum. Bu aralar şey çok ilgimi çekiyor, bu mantık hataları ve safsatalar konusu.
Ha, çok güzel. <laughs>
Çünkü hepimiz böyle çok kötü bir bilgi kirliliğinin içerisindeyiz ya, artık sorumluluk bize düşüyor yani yalan haber yapana değil de yalan haberi alanın da sorumluluğu var. Yani senin eleştirel okuman gerekiyor.
O yüzden artık yani çünkü önü kesilemez bir habercilik sosyal medyadan kaynaklı. E, dolayısıyla oraya atan suçlu değil, alan da aslında sorumlu. Alma hani bazı bilgileri. E, neye dikkat edeceksin orada? İşte orada eleştirel okuma çok önemli bir şey.
Hmm.
O yüzden e, bu aralar işte o safsatalar, işte açtığınızda böyle yüzlerce safsata bulursunuz literatürde.
Çok güzel.
Ama ben belli başlı bazılarını çocuklarla şimdi çalışıyorum. Geçen şey çalıştık işte böyle,
Tabii do- doğru bilgiyi bulma konusuna aslında önemli bir yardımcı olacak o zaman o kitap.
yani çok ihtiyacımız var. Medya okuryazarlığı, politik okuryazarlık hepsi için çok gerekli bir şey. Bir de iyi düşünme. Yani senin de o akılcı e, argüman yürütüyorum sanırken içinde akılcı olmayan bir sürü şey ekliyorsun. Kendin onları gör bir de hani. O açıdan safsata çalışmak çok güzel. Mesela işte mizah, manipülasyon, işte reklamcılık, siyaset her yerde var bu.
Her şeyde var, evet.
Ee, ama işte senin onu fark etmen, kendin de yapıyorsun ki bunu yani. Son derece akılcı bir şekilde anlatırken o içinde akılcı olmayan bir sürü şey var aslında.
Kendini de manipüle ediyorsun.
Kendini görme açısından da bence çok güzel. Şimdi bir tur çalıştık mesela, ben çok etkilendim ondan.
Çok çok güzel. Yani hep hepimizi durduracaksın anladığım kadarıyla.
Aa, evet evet.
Bir, bir, bir daha düşüneceğiz.
Ya. Evet, bir daha düşün. Bir haber sana geldiğinde bir daha şey yap ya da içinde bir yerde haklılığına dair bir argüman kurduğunda dur bir daha bir bak bakalım oraya.
Evet. Hadi bakalım.
Hani onun içinde daha neler yatıyor falan gibi.
<laughs>
O yüzden şimdi safsatalar üzerine düşünüyorum. Hoşuma gidiyor. Çok da güzel şeyler alıyorum çocuklardan.
Ee, başka kitap fikirleri var mı?
Ay var ya bu aralar, bu aralar ben galiba şey eğitmenlikten çok böyle yazarlığa doğru gidesim geliyor herhalde.
<laughs> Var.
Şimdi ders planları çalıştık çok fazla. O biraz daha eğitimciler için yaptığımız bir şey. Ama ben biraz da böyle felsefe yapmanın felsefesi üzerine yazmak istiyorum. Yani o çok güzel bir alan. Niye bunu yapıyoruz? Hani ne işimize yarıyor? Yüzyıllardır yapılıyor. Şimdi işte bir dolu böyle kişisel gelişimler, şunlar bunlar adı altında da işler yapılıyor. Onların hangisi nitelik açısından birbiriyle yani nasıl ayırt ediyoruz yani hani? Çünkü birini çok beğeniyoruz, öbürünü yerlere vuruyoruz. Ne oradaki kriterimiz gibi.
İhtiyaca cevap olan hangileri ya da yani seni daha az manipüle eden belki de o anlamda.
Hmm, değil mi? Evet, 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 evet. O yüzden o, o hoşuma gidiyor.
Böyle bir şey mi çıkacak?
Mesela onun üzerine böyle işte çok vaktim az olduğu için bu aralar sürekli olarak sağda solda ses kaydı alıp falan idare ediyorum böyle.
<laughs> İyi de <laughs> hadi bakalım.
Bir ara inşallah toparlarım bütün bunları.
Harika. Bir asistana ihtiyacın olursa haberim olsun, tamam mı?
Tamamdır.
Gerçekten peşinde dolaşıp senin kayıtlarını alabilirim büyük bir zevkle.
<laughs>
Peki ailelere düşen görevler, hani önce okullar dedik, ondan sonra araya kitapları koydum ki aslında kitaplar bizim için bir yol haritası.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ee, peki bu yol haritasını alan öğretmen, aile ya da öğrenci işte. Ama tabii ben aileleri, anne babalara seslenmek istiyorum.
Evet, evet. Hı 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 hı.
E, bu işe e, nitelikli olarak eğilmenin tam zamanı, biliyorum, farkındayım.
Hı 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 hı.
Özellikle hani çocuğun yaşı ne olursa olsun onun yaşına uygun soruları sorabilecek donanıma gelmek gerekiyor.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Sadece soru soran kişi çocuk değil, siz de çocuğa sorularınızla yön verebilirsiniz demenin tam zamanı ama e, aileler nasıl, nasıl yapacak?
Hı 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 hı. Nasıl olacak değil mi ya?
Ya benim ebe- ebeveyn kimliğim de var sonuçta. O öğretmenlikle ebeveynlik hiç birbiriyle örtüşen işler değil.
Değil, evet.
<laughs> Yani ben hiç oğluma sorular sorduğumda çok başarılı sonuçlar alamıyorum. <laughs> O yüzden yani onu o kadar idealize edemeyeceğim.
Öyle olmuyor.
Ee, şey söyleyebilirim hani hmm, ya çok riskli bir alan yani çok yapılandırılmış bir soru sorma haline girdiğinde anne baba bunun hatta iyi değil e, olumsuz etki edeceğini düşünüyorum ben. İnsanın kendi zihniyeti dönüşmeden karşı tarafa yansıması ihtimali çok düşük bir şey.
Dolayısıyla karşıyı değiştirmeye çalışmayın, kendiniz değişmeye çalışın diyoruz, değil mi?
Ha, yani sen nasıl düşünüyorsuna bakalım. Sen hala işte çocuğa soru sorarken mesela diyelim ki arkadaşla problem yaşadı. Hmm, şimdi sen ne düşünüyorsun falan gibi soru sordun ya. Ama senin sorun son derece öğretici bir yani o tipi soru ama didaktiklik devam ediyor yani. Dolayısıyla hani birbirini kandırmak gibi oluyor. Çocuklar böyle şey yemiyor zaten. Hemen söylüyor yani hani falan yapıyor.
Anlıyor.
O yüzden sen ne kadar esnek düşünüp hakikaten soru soruyorsun? Bir ona bakalım. O yüzden herkes kendi zihniyetiyle uğraşsın çocuktan önce. Benim fikrim bu.
Peki.
O yüzden onu da işte kendisi üzerine çalışmak diyebilirim.
Peki.
Ama böyle bir formül ver, verelim anne babaya şöyle soru sor böyle soru sorun ben çok iyi etki edeceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Ama bu kitapların anneler ve yani ben kendimde denediğim için bu kitapların anneler ve babaları aslında gerçekten kolaylaştıran bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Yani çocuk kitabı göz, gibi gözükse de e, evet.
Evet orada e, onlar bizim de sorunlarımız ya. Hangimiz bu sorunları yaşamıyoruz ki? Mesela eleştiriyoruz, eleştiriliyoruz. Bunun sürekli eleştiriye maruz kalıyorsun. Bunun karşısında ne yapacaksın? Bunları biz de yaşıyoruz yani. Dolayısıyla yetişkinler için de sorular var orada. O aslında bir kolaylaştırıcının adımlarını da gösteriyor. İşte çocuklarla bu şeyi yürütüyor orada İpek Hanım karakteri. O belki şey yapabilir hani böyle bir modelleme yapabilir. Ama işte diyorum ya onu yapabilmek için önce zihniyet dönüşümünün sende olmuş olması gerekiyor herhalde diye düşünüyorum.
Evet, belli, belirli bir e, iyi, iyi niyetin ve niyetin.
Hı hı. Ha bak bir de şey söyleyeyim. Bu kitaplar da aslında bir kolaylaştırıcı örneğini veriyor. Bir de bu radyoda, açık radyoda çocuklarla yaptığımız bir program var. Onu dinlemelerini tavsiye edebilirim. Onların her biri de birer uygulama niteliğinde yani çocuklarla nasıl tartışıldığını gösteren uygulamalar gibi.
Geriye dönük de izlene, dinlenebiliyor mu?
Ha, Spotify'da Küçük Düşünürler Topluluğu diye var orada.
Var mı öyle bir şey? Ha, süper. Harika, harika.
Bence onları dinlesinler. Bir de bir de çocuklardan gelen cevapları bir duysunlar. <laughs> Sonra görüşelim. Çok güzel tartışıyorlar.
Nasıl oluyor? Yayına çocukları da mı alıyorsun?
Evet evet dört tane on iki yaşındalar.
Harika.
Ondan sonra işte onlarla beraber yapıyoruz. Ben orada kolaylaştırıcıyım aslında. Ee, bir konu üzerinden tartışmaya başlıyoruz. Tabii ki radyo formatı yarım saat tutuyoruz.
Hı hı, hı hı.
Biraz sıkışık oluyor ama nasıl tartışıldığını görmek açısından bence çok iyi örnek onlar.
Kaç yayın var böyle?
İşte bu sezonda on iki on üç yayınla tamamlayacağız artık.
Ay süperdi.
Bir on ta- sekiz tane falan yaptık ama şimdi.
Süper. Yani şimdi elimizde bir sekiz tane, sekiz dokuz tane bugün başlasak dinleyebileceğimiz yayın var.
Bir de çok güzel oldu. Var var. Aa, evet, böyle yolda molda sen de dinle bak, çok güzel.
Süper bir haber bu. Aynen aynen. Ben de dinleyeyim. Ben şimdi hemen ona, ya ben aslında tabii programı biliyorum.
Aa,
Birkaç kere de rastladım ama hani gün içinde denk gelemiyordum.
evet evet evet. Evet evet.
E, Spotify'da olması da çok büyük bir avantaj oldu. Sevgili Özge, yayını yavaş yavaş noktalamak zorundayım.
Hı hı. Hı hı.
Malum süreyle kısıtlıyım. Diyorum ki yani hakikaten seninle zaten hani arkadaşlığımızda da öyle oturduk mu saatlerce konuşuyoruz ama böyle saatlerce yayın yapılabilir.
Hı hı. Evet.
İnşallah bu vesile olur.
Hı hı.
Pek çok kanalda buradan senin sesini duyar ve senin gibi insanların gerçekten yönettiği programlar ya da içinde olduğu programlar çok yapılır.
Ay, teşekkür ederim.
Bu Woman T V çok kıymetli bir kanal.
Teşekkür ederim.
Senin gibi değerleri çıkarmak için e, yapıldı ve gerçekten kendini bu işe adadı.
Hı hı.
O yüzden ben hem e, Woman T V'ye teşekkür ediyorum hem de sana çok teşekkür ediyorum değerli katkıların için.
Hı hı. Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Keyif aldın mı?
Evet evet, güzel geçti.
Güzel geçti mi?
Evet evet evet.
Harikaymış. İnşallah devamı gelsin, olur mu?
Tamamdır. Çok teşekkürler tekrar.
Evet efendim, bugünü burada noktalıyoruz. Eğitim için e, önemli ayraçlardan bir tanesi felsefe diyoruz ya, işte o felsefe nereden başlıyor, nereye evriliyor bunu konuştuk. Çok değerli bir uzmanla konuştuk. Doktor Özge Özdemir bizleydi. E, Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptığı derslerden, yaptığı eğitimlerden, Açık Radyo'da yaptığı programlardan, yazdığı kitaplardan bize bahsetti ve dedi ki gerçekten bu iş böyle mış gibi yapılacak bir şey değil. Lütfen eğitim alıyorum diye mış gibileşmeyin ya da hiçbir şey yapmıyorum diye kendi doğanızdan, hani doğanızdan uzaklaşmak için hiçbir şey yapmıyorum diye işi boş da bırakmayın. Lütfen bu konuda okuyun, dinleyin, bilenlerle biraz tartışın dedi. Katılıyorum. Ben bu yolculuğa geçen yıl başladım Özge ile beraber. Kendi adıma emekliyorum ama çok yol kat ediyorum. Şimdi sıra sizde, bence hemen siz de başlayın. Biz haftaya yeni bir konuk ve konularla karşınızda olacağız. Şu masada eğitimi konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Görüşünceye kadar hoşça kalın efendim.